Baba ne yapıyorsun? Televizyon izliyorum. Arabayı alabilir miyim? Arabayı satmıyorum Satın almayacağım zaten. Bak kullanıp geri alamazsın zaten. Pahalı. Çalacağım zaten bu gidişle. Araba ne oluyor burada? Abi abin arabayı istiyor. Baba oh. artık sen de ver artık adama ya. Yok araba falan. Zaten yeni aldım. Ya ehliyetim var benim. Arabayı kaldırabiliyor musun lan sen de? Abi. Arabayı kaldırıyorum da arabayı bana vermemeni kaldıramıyorum baba. Ehliyetim var diyorum. Ehliyetli olunca kaza yapılmıyor mu? Yapılmıyor tabii. Ehliyetsiz biri gelip sana çarparsa sen kaza yapmış olmuyor musun salak herif? Doğru. Öldün çık. Sen ne istiyorsun lan? Harçlık isteyecektim de. Ulan daha geçen hafta verdim. Ne zaman bitti? Geçen hafta bitti. Bir haftadır nasıl gidip geliyorsun okula? Arabayla. <laughs> çarpsaydın arabayı. E, çarptım diyorum Aynen. ya zaten baba. E, ya kaza yapsaydın diyorum. Sen hiçbir kaza yapmadın ya. Ama yaptım sen oldun işte. Öldün çek. Polise arabamı çaldığını söyleyeceğim şimdi sen gör. Ulan çaldım aldığın yeri geri soktum. Polis ne anlayacak? E sen şimdi çıktığın yere geri soksam annen anlamayacak mı? Anlar herhalde. Çıktığım halde şimdiki halim aynı mı sonuç? Arabanın hali eskisinden farklı mı da? Kaza mı yaptın lan? Nereye gitti lan bu? Herif senden korkusunu ışınlandı baba. Buna bir daha araba yok. Herif ışınlanıyor a**ın okuyayım. Ne yapsın arabayı?